Günaydın herkese. Biz çoktan uyandık. Asya kahvaltısını yaptı. Birazdan da markete gitmem lazım. Çünkü evde pek bir şey kalmadı sebze meyve. Aslında pazara gitsem iyi olur ama akşamları çıkamıyoruz yani. Sedat yorgun oluyor. Yani o yüzden çıkamıyoruz. Ben de marketten alacağım mecbur. Bir haftadır markete gitmiyorum. En son kayınvalidemler bize iftara gelmişti. O gün yapmıştım. Bayağı almış markete gitmeyeli. Şaşırtıcı. <laughs> Markete gideceğim. Sonra bugün evdeyiz. Dediğim gibi dünkü videoda da söylemiştim. Bayağı dışarıda vlog çektim.
Anneciğim
Bugün evdeyiz. İşte akşam için, iftar için yemek hazırlayacağım. Ufaktan evi süpürürüm.
Makia,
Makyaj. Gel bakayım sen. Gel bakayım posuruk kafa.
İşa.
Posuruk kafa.
Atta.
Ama seni almayacağım markete giderken. Çünkü fazla şey alabilirim şimdi.
Da, makia, makia.
Hem Asya'yı hem şeyi taşıyamam poşetleri. Hı? Bu?
Bu. Bu. Bu.
O da tezgah.
Teyze. Bu. Bu.
O kırmızı biber.
Bu.
Bu pul biber.
Bu.
O kekik. Pardon, o nane.
Bu.
Bu kekik.
Nane.
Nane.
Bu.
<laughs> O sumak.
Bu.
Tuz.
Tuz.
<laughs>
Bu.
O da şeker.
Bu şeker. Bu. Bu.
O cezve. Sana süt ısıttım ben onunla.
Bu.
O da ocak. Orada yemek pişiriyoruz. Anne sana mamalar pişiriyor.
Bu.
O kekik.
Bu.
O nane.
Bu.
Sumak. Ya burnunu yiyeceğim. Yiyeceğim burnunu.
Anne.
<laughs>
Anne bırak.
Anne bıraktı elini hadi. Gidiyoruz anneciğim. Anne senin arkandan yürüyor. Geliyor anne, merak etme sen.
Bu. Bu.
Hadi. Yaprak anneciğim o.
Hadi yürü.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz diyor. Hadi, hadi gidiyoruz. Buraya değil anneciğim.
Yürü.
Hadi gidiyoruz. Eve geldik. Tripodum biraz problemli. Yan gösteriyor olabilir. Kusura bakmayın. Düzeltmeye çalışıyorum ama. Neyse, bu da bir şeydir. Eve geldik. Asya'yı da almak zorunda kaldım. Çünkü kayınvalidemlere Asya'yı götürdüm. Kayınvalidem uyuyordu. O yüzden onu rahatsız etmek istemedim. Asya'yla beraber gittik. Tam olarak eksiklerimi alamadım ağır olmasın diye ama genel itibariyle her şeyimi aldım. İsterseniz başlayalım. Şöyle bir tane ben kek lokmalık aldım. Bunlar güzel oluyordu diye hatırlıyorum. Sanıyorum bir defa almıştım. Değişiklik olsun diye bu sefer böyle aldım. Şöyle süslenebiliyormuştu üstü. Sonra bir tane torku bana da. Geçen almıştım. Çok su gibi aslında ama Nutella almak istemiştim. Nutella da hep büyük boy. Küçük boy yoktu bende yine. Bunu aldım. Sonra içimin taze kaşar peynirini aldım. Sütaşı da seviyorum. Bunu da seviyorum. Bu sefer içim olsun dedim. Sonra bir tane Kapi'nin vişne suyu. Sonra Filiz'in ince uzun makarnası. Yine Filiz'in tel şehriyesini aldım. Sonra sıvı yağım bitmişti. Şöyle ufak bir paket aldım. Daha büyüğünü alacaktım ama dediğim gibi Asya'ya gittiğim için alamadım. Bir tane ekmek. Sonra şöyle tavuk fileto, değil mi? Piliç fileto aldım şöyle. Bugün köri soslu tavuk yapacağım. Çok uzun zamandır yazıyorsunuz yemek tarifi paylaşmıyorsun diye. Bugün iki farklı şey yapacağım sizlerle beraber. Gerçekten yani yüklediğim videolara baktım. Son zamanlarda pek fazla yemek videosu yüklememişim. Yani herkesin gönlü olsun diye bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazıları da çok çok yemek tarifi paylaşıyorsun, sıkılıyoruz falan diyorlar. Yani ben de arayı bulmaya çalışıyorum, <laughs> kusura bakmayın. Sonra kirazlar çok güzeldi. Ben de hemen aldım. Böyle biraz kiraz aldım. Gerçekten çok güzellerdi. Sonra şöyle çeri domates aldım. Çok az patates aldım. Çok az da soğan aldım. Sonra şöyle onlu yumurta aldım. Bir tane şöyle içimin kremasını aldım. Şöyle pil aldım. Asya'nın köpeği var. <laughs> Artık yürümüyor. 2-3 saat içinde pili bitti. Ama şimdi oynamak istiyor. O yüzden almak zorunda kaldım. Pil. Şöyle bizimin margarini aldım. Bugün kolay un kurabiyesi yapacağım. Onun için aldım. Yapabilirsem tabii, inşallah yapabilirim. Şöyle First'ın karpuzlu sakızı. Karabiberim bitmişti. Karabiber aldım. Şöyle Kapi'nin kayısı suyu.
Sonra bir tane de çubuk kraker aldım. Alışveriş bu kadar. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Düştü köpeğimiz. Heh. Böyle tut. <laughs> Kurabiye yapacağımı söylemiştim. Şimdi yapmaya başlıyorum. Malzemelerimi söyleyeyim size. Şöyle bir su bardağı pudra şekeri. Yarım su bardağı nişasta. Ben mısır nişastası kullanıyorum. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Aldığı kadar un koyacağım. Şöyle vanilya bir paket ve oda ısısında beklemiş bir paket, yani 250 gram margarin. Öncelikle margarinimi açıyorum. Sıvı yağla beraber bunu bir güzel karıştıracağım. Elime eldiven taktım çünkü margarini ellemek istemiyorum. <laughs> Normalde eldiven takmayı yemek yaparken pek sevmem ama bunu şu an ellemek istemiyorum. Görüyor musunuz siz? Şöyle bunu güzelce yoğuracağım. Şimdi güzelce karıştırdım. Böyle suda kalmış labne kıvamına geldi. Şimdi geliyorum anneciğim. Pudra şekerini ekliyorum. Getireceğim bir tanem. Anne şimdi kurabiye yapıyor sana. Tamam mı? Pudra şekerini ekledikten sonra şimdi nişastayı ekliyorum. Ve vanilya ekleyeceğim. Şimdi aldığı kadar da un ekleyeceğim. Bir ölçüsü yok. Böyle ele yapışmayan bir... Tamam, getiriyorum bir tane. Ama ellerimi ben buradan nasıl çıkartayım anneciğim? Geliyorum şimdi. Uyandı da yataktan yine çıkmak istemiyor. Şeklini aldı. Şimdi şekil verip tepsiye diziyorum. Yağlı kağıt serdim. Fırınımı da açtım. 170 dereceye ayarladım. Şimdi şöyle yuvarlayıp tepsiye diziyorum. Bu şekil verme işlerinde birazcık beceriksizim. Ama olsun, lezzeti önemli değil mi? Şekli. Yani bizim için önemli değil mi? Yani misafir için daha güzel şekil vermek lazım tabii ki.
Koyuyor. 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 Koyuyor.
Koydun mu? Aferin sana.
Koydu.
Aferin.
Koydu. Takvi büyük. Takvi. Hadi. Ye. Duda.
O bebeği ne yapmışsın Asya?
Ofoda.
Bebeği hep yazmışsın kızım.
Ofoda.
Off mu olmuş kızım?
Şide.
Sildin mi?
Ayak. Hadi. Kafada. Ye.
Oh temizle. Aferin kızıma.
Hivide.
Benim kızım çok temiz.
Bu kotede. Hadi. Dedeka. Dede.
Yemek hazırlıklarına başladım. Dediğim gibi köri soslu tavuk yapacağım. Şurada 500 gram kadar tavuk var. Onları ince uzun doğradım. Şurada da iki tane sivri biber var. Bir tane kırmızı biber. Onları da doğradım. Ben bu köri sosu kullanacağım. Daha önce toz şeklinde yapıyordum ama bunu ilk defa kullanacağım. Geçen iftara gitmiştik ya görümcemlere. Bundan yapmıştı, yani bu sosla yapmıştı ve çok beğendim. Ben de aldım. Bugün deneyeceğim. Ama krema konuluyor mu bilmiyorum. Baktım tariflerde krema var ama bununla yapmıyorlar. Tozla yapıyorlar. Bunu kullanınca kremaya gerek var mı? Hiç bilmiyorum.
Otur.
Siz beni aydınlatırsanız sevinirim.
Anahtar.
Ben bugün birazcık koyacağım.
Anahtar. Anahtar. Otur.
Oturacak mısın? Tamam. Hadi yapmaya başlayalım o zaman. Öncelikle tavuklarımı tavaya aldım. Bunu böyle suyunu çekene kadar pişireceğim. Hiç yağ falan koymadım. Yağını daha sonra biberleri kavururken koyacağım. Şimdi sadece tavukları koydum. Şimdi tavukların suyunu çekene kadar pişti. Üzerine birazcık sıvı yağ ekledim. Ve biberleri ekliyorum şimdi. Bir 5-6 dakikada böyle kavuracağım. Şimdi biberlerim de sotelendi ve üzerine biraz krema dökeceğim. Şöyle karıştıralım.
Tava beyaz olunca biraz bu şekilde gözüküyor. Kusura bakmayın. Şimdi köriyi de dökeceğim. Tavuğum neredeyse pişti. Köri sosunu da koydum. Ama suyla karıştırmadım. Böyle 2 tatlı kaşığı aldım, koydum, karıştırdım. Tuzunu, karabiberini koydum. Şimdi altını kapatacağım. Çünkü piştiler ve aşırı <laughs> çok güzel kokuyorlar. Getir bana oyuncağını annesi. Getir bakalım oyuncağını bana. Asya'yı... O ağzı sokulmaz ki. Ver. Teşekkür ederim. Bu yatak mı kızım?
Bu takı.
O da mı yatak kızım?
Bu takı.
Öyle mi? Öyle mi? <laughs> Öyle mi?
Annesi de.
Anne düştü mü kızım? Anne öpücük verecek mi?
Bile.
De bakayım.
<laughs>
Ne oldu?
Aa, ne oldu?
Tamam Yusuf deme. Tamam. Tamam.
Ne oldu kızım? 2 yaş sendromuna hoş geldin.
Gel. Gel kurabiye vereceğim gel.
Dede taşı.
O nasıl dans? Gözüm gözüm nasıl dağılmış? Anne dağılmış kızım, makyajımızı çıkaralım. Yaramaz kızım benim. Yaramaz kızım benim.
Çay.
Evet çay kızım, evet.
Hani çay? Portugal.
Baloncuk babacık o.
Ekşi geldi galiba. Hmm. Sıra sende, ben yedim. Sıra sende. Bal bal. Hadi ye bakayım.
İkiya.
Ne dedi?
Asya'yı yatırdım şimdi biraz sizin son videoma yazdığınız yorumları okuyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yazmışsınız. Ama sanırım <laughs> şu anda cevap veremeyeceğim. Çünkü çok aşırı uykum geldi. Bilmiyorum belli mi? Bugün biraz yoruldum. Çok da bir şey yapmadım ama çok uykum geldi. Saat de daha erken ama yatacağım bugün biraz erkenden. Bir şey soracağım size. Yani bir fikrinizi almak istiyorum. Asya'nın doğum günü 12 Haziran'da. Bu sene de Ramazan'a gelecek. Geçen sene de Ramazan'a gelmişti. Ama biz hani ilk doğum günü ya çocuğun, hani güzel bir doğum günü yapalım diye. Ağustos'a falan sarkmıştı galiba ya da Temmuz'un sonu muydu tam hatırlamıyorum ama ona güzel bir doğum günü yapmıştık. Ama bu sene gününde kutlamak istiyorum. Ama hani iftar 9'da falan oluyor. Nasıl olur bilmiyorum. Ya da şey mi yapsak? Zaten hani Sedat'ın ailesi ve benim ailem gelecek. Hani yabancı yok. Hani bir pasta kessek, öyle çok şatafatlı bir şey olmasa mı diyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Sizden fikir istiyorum. <laughs> Bana fikir verirseniz sevinirim. Bugün de böyle geçti. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir tekrar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.